yüksünü size arz edeyim. E, malum zamanında baba annemiz, annemiz böyle teknolojiler görmediği için ben şimdinin gelinlerine böyle tatlı mizahi taşlar attım. E, teknolojiyle onları buluşturdum. Tabi e, tabii kadınlar bizim annemiz, eşimiz, bacımız, kızımız başımızın tacı. Erci şivesiyle, bon şivesiyle şimdinin gelinlerine otomatik gelinler dedim. O şiiri sizlerle paylaşmak istiyorum. <laughs> Ara günlü bir çere... Gün görmemiş arvatlar Sefa şimdikilere Hepsi şanslı bakta var Bir iş desen yapmazlar Gezmek desen hayha var Arabasız da gitmeler Otomotik gelinler Kaynanaya bir iş etse Binbir kurban heyranlan Anangile git desen uçi gün seyranlan Yıkamakları süpürmekleri Hepsi anam ceyranlan Fişi çeksen ölürler Otomotik gelinler Nenem bir kalıp sabunla bi teş asbab yıxardı, bel engaz makine mi gürdü. Taş açır, par sıxardı. Canları çıkardı vallahi. Sabah görden kalkardı. Şimdi öyle qada yatırlar, avtomatik gelinler. Bir kucaq kırç ataşla üç qandık pişirdilər. Şorbalıq, cacıq ekmek, nə bulsa girişidilər. 11 sene doğu dilər. beş tane de düşürüdüler. Şimdi Sezeryon bebek yapılar. otomatik gelinler. Ne kayın ne kaynata ne baldız derdindeler. Bir gün şelalede bir gün balık bendindeler. Erleri semavar yakar. Özleri serindeler. Her hafta piktikteler. otomatik gelinler. Yok falan kez ne aldı. Tutturuplar bir yarış. Baban oğluysansa hele gidişlerden bir karış. 5 metre dilleri var. Boyları da bir karış bülbül gibi ötüler. <laughs> otomatik gelinler. Somya cırcır edilmiş. Hem bazı alacan hem yataş. Kriz var almam desen, olularsan ala vataş. Boyaları, cilaları hangisini sayın kardeş? Anamızı aklattılar otomatik gelinler. Akşam eve eli boş git, dönüp yüzen bakmazlar. Altın bilezik takar, eş kimseyi takmazlar. Şah gece patlasa, uykudan kalkıp bakmazlar. Bekeş korkmuyasız, otomatik gelinler. Bu şiiri yazana oluplar düşman, vallahi sizi alanlar hepsi de peşman. Çırpı gibi geliler, goliler şişman, etsiz yemek yemiler, otomatik gelinler. <laughs> Gökmen der gençlik geçer, kimse hayale dalmasın. Şu üç günlük dünyada bir dua almasın. Allah hiçbir ana babayı el ayaga salmasın bir gün bile bakmazlar otomatik. Eyvallah. Bir şey, şey söylemek istiyorum. <laughs>